Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Değerli arkadaşlar, bu dersimizde Allah nasip ederse Kahramanmaraş İLİTAM Arapça 2 kitabındaki 5. ünitemiz olan Ef'al-ü Mukarebe, Ef'al-ü Reca ve Ef'al-ü Şuru fiillerini, bu fiillerin cümlelere katmış olduğu anlamları ve cümlelerdeki i'rab durumlarının nasıl olduklarını dilimizin döndüğü kadarıyla ifade etmeye çalışacağız inşallah. Rabbim azmimizi, gayretimizi arttırarak en güzel bir şekilde zihinlere hitap edecek bir düzeyde anlatabilmeyi, ifade ettiklerimizden Cenab-ı Hak azam şekilde istifade edebilmeyi ve inşallah vakti gelince de sınavlarda muvaffak olabilmeyi cümlemize nasip eylesin inşallah. Evet arkadaşlar, mukarebe, karebe, yukaribu mukarabeten, müfale babından mastar olarak gelen bu kelime yaklaşma anlamı katar cümleye. Hani biz deriz ya, neredeyse düşe yazdı, az kaldı gidiyordu. İşte neredeyse anlamı, yaklaşma anlamı verir. Ef'alu reca, bu da ümit anlamı verir herhangi bir şeye. Umulur ki, ümit ederim ki Hazreti Allah bizi bağışlar. Şuru da cümleye başlama anlamı katar herhangi bir fiili. Mesela ders çalışmaya başladı. Ders çalışmak zaten bir fiil. O fiili de yapmaya başladı, konuşmaya başladı, işte anlatmaya başladı gibi, top oynamaya başladı. Bu fiillere başlama anlamı katan ayrıca başına bir fiil getiriyoruz. İşte bunlara da ef'al-i şuru adını veriyoruz. Nedir peki bu fiiller? Arkadaşlar, bütün bu fiiller tıpkı kâne ve kardeşleri gibi, isim cümlesinin başına gelecek. Onun müptedasını kendisine raf yapacak, merfu kılacak, kendisine raf alameti arayacağız. Onun haberini de kendisine mansup kılıp kendisinden nasb alameti arayacağız. Ancak kâne ve kardeşlerinden tek bir farkı arkadaşlar, bütün bu yaklaşma, ümit ve başlama fiillerinin haberleri daima müzari fiil olacaktır. Daima müzari fiil olacak. Bu müzari fiil enli olabileceği gibi ensiz olacaktır. Hatta başlama anlamı ifade eden fiillerde kesinlikle en gelmeyecektir. En gelmeyecektir.
Ef'al-i mukarebe yaklaşma fiilleri enli de gelebilir, ensiz de gelebilir. Ümit de enli gelir ama başlama fiili ifade eden fiillerde en gelmeyecektir arkadaşlar. Dediğim gibi isim cümlesine kâne ve kardeşleri gibi müptedayı alır kendisine isim yapıp artık onu raf kılar. Haberinde nasb yapar. Tabi bütün bu haberler müzari fiil olacağı için artık onlar mahallen mansup olur. Örneklere bakalım. Şimdi nedir bu ef'ali mukarebe? Yaklaşma anlamı ifade eden fiiller. Kâde müzarisi yekâdu, işte evşeke yuşiku, kerebe. Kerebenin müzarisi yoktur arkadaşlar. Şimdi cümleye bakalım. Kâdet es-sefinetu en teğraka cümlesine baktığımız zaman şu kâdeyi yokmuş gibi kabul edersek cümle nedir? Es-sefinetu gemi, eni saymayalım. Teğraku, teğraku çünkü en ile nasb olmuştur. En olmadığı zaman merfuat üzerine gelir. Teğraku. Gemi batıyor. Burası müpteda. Cümle isimle başlanmış kelime müennes olduğu için haberi de müfret müennes formatta gelmiştir T ile. Müpteda merfuattan olduğu için lafzen damme ile gelmiştir. Haber de merfuattan olduğu için ancak fiil cümlesi şeklinde geldiği için mahallen merfu olmuştur. Peki bu cümlenin başına artık kâde, evşeke veya kerebeden biri geldiği zaman müennes olduğu için kâdet şeklinde geliyor. Kâdeti sefinetu, artık burası kâdetin ismi olup damme ile merfu olmuştur. Bunun başına da en gelebilir veya gelmeyebilir de en teğraka neredeyse batacaktı. Neredeyse batacaktı. Şurası da yine fiil cümlesi haber olduğu için kâdetin mahallen mansup diyeceğiz. Çünkü kâde, kâne ve kardeşleri gibi müptedayı merfu kılar, haberi de mansup kılar. Örneklere bakalım. Kâde neredeyse el mücrimu suçlu yuktelu öldürülecekti. Kâde ef'al mukarebeden el mücrimu onun ismidir dammeyle merfu, yuktelu fiil cümlesi şeklinde gelen meçhul fiildir, haberdir. Kâde'nin haberidir. Mahallen mansup. Aynı zamanda da bunun meçhul fiil olduğu için bir naibi fail olması lazım. Tahtında hüvedir, mücrime dönen hüvedir. Ma kâdu neredeyse yef'alun yapmayacaklardı. Ma kânu yef'alun neredeyse yapmayacaklardı. Evet, burada kâde'nin ismi şuradaki vav'dır. Şuradaki vav'dır, mahallen merfudur.
Yef'alune de onun fiil cümlesi haberidir. Mahallen mansuptur. Peki bir yerde fiil varsa fail olacaktır. Fail de şuradaki vav'dır arkadaşlar. Fail burada vav'dır. Ama cümlenin tamamı yef'alune cümlesi kâdenin haberi mahallen mansup. Yekâdu neredeyse zeytuha onun yağı yudi'u ışık verecekti, aydınlatacaktı. Evet, kâdenin ismi arkadaşlar kâde yekâdu şuradaki zeyttir. Damme ile merfu gelmiştir. Zeyt muzaf, ha muzaf ile mahallen mecrur. Adâe yudayyu arkadaşlar yekâdunun fiil cümlesi şeklinde gelen haberi olup mahallen mansuptur. Peki fiillerde mutlaka fail olacak. Faili zeyte dönen tahtında hüvedir. Yekâdül berku, yekâdül berku. Evet, neredeyse şimşek yahtafu koparacaktı ebsarahum onların gözlerini alacaktı şeklinde. El berk yekâdunun ismidir. Damme ile merfu gelmiştir. Yahtafu yekâdunun fiil cümlesi haberidir. Mahallen mansuptur. Aynı zamanda burası bir müzari fiildir. Fiildir. Faili berka dönen hüvedir. Ebsar yahtafenun mef'ulüdür. Feta ile nasb olmuştur. Ebsar muzaf, hüm muzafın ileyhtir. Mahallen mecrur. Kerebe neredeyse el kalbu kalp bin hüznihi onun hüznünden yezdubu eriyip gidecekti. Neredeyse kalbi eriyecekti. Kalp kerebenin neydir arkadaşlar? İsmidir. Damme ile merfu gelmiştir. Yezubu da kerebenin fiil cümlesi şeklinde gelen haberidir. Mahalle mansuptur. Arkadaşlar çok kolay. Yani haberler zaten müzari fiil şeklinde gelecektir. Ama unutmayalım. Mukarebe fiillerinde haber enli de gelebilir. Ensiz şeklinde de gelebilir. Bak buradaki gibi enli de gelebilir. Evşeke neredeyse Halidun Halid en ye'tiye gelecekti. Neredeyse Halid gelecekti. Halid evşeke'nin ismi dammeyle merfu en ye'tiye evşeke'nin fiil cümlesi haberi mahallen mansuptur. Şuradaki nasb alametini görüp de arkadaşlar sakın mansup demeyin. Bu en ile mansup. En ile. Çünkü en müzari fiilin başına gelir, onun nasb eder. Ama cümle olarak geldiği için cümle haberler mutlaka mahalli irab alır. Cümle haberler. Dolayısıyla burası mahallen mansuptur. Evet, yuşiku Halid en yahruca. Halid neredeyse çıkıyor. Neredeyse çıkıyor. Efal mukarebeden Halid onun ismi dammeyle merfu en yahruca fiil cümlesi haber mahalle mansup. Kerebel ma'usu neredeyse yecmudu donuyu dondu. Su neredeyse donacak anlamında ismi ve haberi. Yuşikul meriz hasta neredeyse yuşikunun ismi dammeyle merfu en yebra'e. Evet, hasta neredeyse iyileşecek.
Hasta neredeyse iyileşecek. Kâdet. Niye burada kâdet dedi arkadaşlar? Çünkü şems semai müennestir. O yüzden müennes olduğu için kâdet şekline gelmiştir. Şems burada kâdetin ismidir. Dammeyle merfu. Tagîbu güneş neredeyse kaybolacak. Peki geldik ümit ifade eden fiiller. Ef'alu teracci veya ef'alu reca şeklinde. Bunlar da arkadaşlar umulur ki anlamı verir. Bu fiillerin haberi enli müzari fiildir. Enli müzari fiildir. Ve bu nedir? Diğer iki fiilin haberlerinin ise enli gelmesi vaciptir. Bu fiillerin müzari çekimleri yoktur. Yani şuradaki asanın diyor. <clears throat> Evet, üç tanedir arkadaşlar. Yine nedir? Asa, hara, ihlavlaka. Asa, hara, ihlavlaka. Bunlar ümit eden fiillerdir. Bunları anlamını yani hangi kategoriye ait olduğunu bilemezsek karıştırabiliriz. Aman dikkat edelim. Yukarıdaki kâde, yekâdu, evşeke, yuşiku ve kerebedir. Ef'al-ü mukarebe, ef'alu reca, asa, hara ve ihlavlakadır. Bu ikisini birbirinden ayırt edersek ef'alu şuruydu arkadaşlar. Daha kolay aklımızda kalabilir. Asa, asas said umulur ki avcı, said, sade, yasud avlamak anlamında. Avcı nedir? En yusibe, isabet ettirir. Esabe yusibu. Umulur ki avcı isabet ettirir. Es-said asanın ismidir. Dammele merfu en yusibe asanın fiil cümlesi haber. Mahallen mansuptur. Haral gaibu. Hara umulur ki el gaibu kaybolan ne yapar? En yahdura gelir. Hara'nın ismi, haranın fiil cümlesi haberi. Mahal lafzen dammeyle merfu, mahallen mansup. İhlavleka umulur ki hava en ya'tedile ılıman olur. İhlavleka ef'alu recadan, hava ihlavlekanın ismidir. En ya'tedile ihlavlekanın haberidir. Buna şurada dikkat edeceğiz arkadaşlar. Bu ismi müzekkerse burası müzekker formatta, müennes olursa aşağıda gelir belki. Müennes olursa müennes formatta gelmesi lazım. Yani burası sema olsaydı en te'tedil olması lazımdı ki semai müennes olduğu için. Asa umulur ki Rabbüküm sizin Rabbiniz en yerhameküm merhamet eder. Kime? Küm size. Burası fiile bitişen mansup muttasıl zamir olup onun mef'ulü konumundadır. Mahallen mansuptur. Şu cümle ama en yerhameküm cümlesi asanın haberidir. Mahallen marfudur. Bakın şuradaki küm ile şuradaki küm aynı anlamda değil. Buradaki küm arkadaşlar Mecrur muttasıl zamirdir. Muzafın ileyh konumundan sizin Rabbiniz. Rab muzaf, küm muzaf. Ama buradaki küm mansup muttasıl zamiri. Biri mecrur muttasıl zamir, biri mansup muttasıl. Burası mahallen mecrur, buradaki küm, ama şuradaki küm de mahallen mansuptur. Hara umulur ki Halid en yakume kalk. Asa fiilinin mazi çekimi yapılarak ve yanına zamir alarak da kullanılır. Asahu umulur ki o en yef'ale yapar, hayran iyilik yapar. Şunu diyor arkadaşlar, buradaki zamir alarak da kullanılabilir. Asahu. Bu sefer buradaki hu asanın ismi olup mahallen merfu olur. En yef'ale cümlesi de asanın haberi olup mahallen mansup olur. Hayran da yef'aleden mef'ul olarak gelir. Eğer ki tam fiil anlamında kullanılırsa, yani başlama ef'alü reca olarak, ümit etme olarak değil de tam fiil olarak kullanılırsa yaklaştı anlamı verilir. Bu sefer artık isim ve haber almaz da fail ve mef'ul alır. Asa yaklaştı ne? En ye'tiye Halidun. Halid'in gelmesi. Bu cümle asa fiilinin fail olarak gelir. Cümle olarak geldiği için mahallen merfu olur. Çünkü fail merfuattan. Geldik ef'alu şuru, yani başlama fiillerine. Şera'a, ahaza, enşe'e, tafika, ekbele, ceale, kâme, ibtede, hebbe, inbera, alika. Bu fiillerin kendi başlarında zaten anlamı vardır. Tek başına kullanıldıkları zaman cümle içerisinde, yani başka bir fiil gelmediği zaman şera'a kanun koyma, ahaze alma, enşe'e inşa etme, dafika, dafika'nın neydi? Tutunma, yapıverme anlamı var. Ekbele gelme, yönelme, ceale kılma, kâme ayağa kalkma, ibtede'e başlama, hebbe harekete geçme, kıpırdama, inbera ayrılma, işte direnme gibi, alikada asma, asılma, tutulma gibi anlamları var. Şimdi bu fiillerin ef'alü şurudan olabilmesi için mutlaka bunlardan sonra cümle içerisinde mutlaka bir müzari fiil gelmesi lazım. Ve bu müzari fiil de ensiz gelmek zorundadır arkadaşlar. Aman unutmayalım. Ef'al-i mukarebede müzari fiil enli de gelebilir, ensiz de gelebilir. Ef'al-i recada enli gelir, ef'al-i şuruda mutlaka ensiz gelecektir. Enli gelemez. Unutmayalım.
Ve ef'al-i şurudan olabilmesi için müzari fiile ihtiyaç var dedik. Şera'a normalde kanun koydu ama buradaki anlamıyla başladı. Kim? El ceyşu asker veya ordu. Neye başladı? Yeteharrakü hareket etmeye başladı. Burada şuna dikkat edeceğiz. Ceyş yani başlama fiillerinin ismi müzekkerse haberi de müzekker sığgasında gelmesi lazım. Ehaze başladı. El bina'u bina yenharu yıkılmaya başladı. Tafika başladı. El evladu çocuklar yetenafesun yarış yapmaya, müsabaka yapmaya başladılar. Enşeet es-sema'u sema, semai müennes olduğu için enşeet diye müfret müennes gelmiş. Tüm türü yağmur yağmaya başladı. Ehazel veledu yebki çocuk ağlamaya başladı. Bütün bu cümlelerde arkadaşlar işte ehaze, enşeet, tafika, ehaze, şer'a, ef'ali şurudan, el evlad, es-sema, el veled, ehazenin ismi damme üzerine merfu, yebki, tumtiru, yetenafesü de arkadaşlar. Bunların haberi ve fiil cümlesi haber olduğu için mahallen merfudur. Şurada el evladu ehazanın ismi cemi olduğu için onun haberi de cemi olarak gelmiştir. Yetenafesu fiil cümlesi haber mahallen merfu. Ancak fiil olduğu için mutlaka fail vardır. Fail de içinde bulunan şuradaki vav'dır arkadaşlar. Şera'a başladı. Et-talibu öğrenci yakra'u okumaya başladı. Ceale başladı. El mecnun yesruhu çığlık atmaya başladı. Şera'el fella çiftçi başladı. Yesqi sulamaya neyi? El eşcare ağaçları sulamaya başladı. Ehazetis seyyaratu araba başladı. Tusri'u koşmaya, hızlanmaya başladı. Bede el müderris öğretmen başladı. Yeşrahu derse ders açıklamaya başladı. Şeraat başladı. Fatimetu Fatma neye? Tüzakiru tekrar etmeye, duruseha derslerini tekrar etmeye başladı. Cealel hatip konuşmacı hatip başladı. Yerfa'u yükseltmeye, neyi? Savtehu sesini yükseltmeye başladı. Kâme normalde ayağa kalktı ama şuradaki fiilden anlıyorum ki bu ef'al-i şuru başladı. Aliyyun neye başladı? Yunadi çağırmaya, kimi? İhvetihi. Evet. Ehun çoğulu ihvan ya da ihvetun arkadaşlar. Uhtun kız kardeş olsaydı çoğulu ehavat. Ehun erkek kardeş, ihvetun veya ihvan erkek kardeşler. Hu zamiri Ali'ye gidiyor. Kardeşlerini çağırmaya başladı. İle taam yemeğe. Enşeetil muğniyetu şarkıcı başladı. Neye? Tuganni şarkı söylemeye. Müennes olduğu için haberi de tuganni diye T ile müennes formatta geliyor.
Hebbet başladı en nisa'u kadınlar yudafi'ne savunmaya an hukukim haklarını savunmaya başladı. Tafikat tullab öğrenciler başladı. Yugadirune terk etmeye nereyi? Salatel imtihan sınav salonunu terk etmeye başladı. Cealel müderris öğretmen başladı. Yetekellemu konuşmaya bil lugatil arabiyyeti Arapça konuşmaya başladı. Ve ene ahaztu ben de başladım. Efhamu kelamehu onun sözünü anlamaya. Bakın buradaki efhemu. Bunu ehazı buradaki arkadaşlar ceale'nin ismi müderris, ceale'nin haberi yetekellemu ama ehaze'nin ismi şuradaki tü'dür. Mahalle merfu. Ehaze'nin haberi de şuradaki efhemu fiil cümlesi mahallen mansuptur. Evet, kerebe neredeyse eşşitâ kış ne olacak? En yenkadiye bitecek, geçecek. Evşekel mal neredeyse mal en yenfede bitecek, tükenecek. Asa umulur ki eddîk sıkıntı en yenferice feraha ulaşacak, bitecek, sıkıntı gidecek. Hara umulur ki el gamam bulut en yenkaişe dağılacak. İhlavlaka neredeyse el müzlimu suçlu veya günahkar en yetube tövbe edecek. Enşe'e başladı. Ne başladı? Er-ra'du. Ra'd kelimesi gök gürlemesi arkadaşlar. Neye başladı? Yaksifu kopmaya yani artık gök gürlemeye başladı. Kâme başladı mühendisu yebni bina etmeye. Bina etmeye başladı. Şer'at tiflu yebki çocuk ağlamaya başladı. Ehaze başladı. Es-sevbu elbise yebli eskimeye, yırtılmaya başladı. Ehazel veledu yebki çocuk ağlamaya başladı. Evet, bunlar zaten tercüme edilmiş. Evet, bunlar ayet-i kerimeler arkadaşlar. Sizler bakarsınız zaten meali verilmiş. Peki arkadaşlar, bu dersimizi de burada bitirmiş olduk. Umarım faydalı olmuştur. Sürçülisan eylediysek affola. Cenab-ı Hak bütün sıkıntılarınızdan halas eyleyip hayırlı muratlarınıza nail eylesin. Cenab-ı Hak inşallah yar ve yardımcınız olsun. Dünya ahiret saadeti nasip eyleyerek muvaffak kılsın diyelim. Allah'a emanet olun. Selametle kalın inşallah.